Ülkemize, milletimize, çalışanlarımıza, işverenlerimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Milyonların merakla beklediği müjdeyi vermek için Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kameralar karşısına geçen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, asgari ücretin yüzde otuz artışla beş bin beş yüz T L olduğunu açıkladı.
Asgari ücrete Temmuz ayından geçerli olmak üzere yüzde yirmi beş oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret net beş bin beş yüz lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de yüz lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi bu bir ara artıştır. Asıl asgari ücret tespitini inşallah yılbaşında yeniden gerçekleştireceğiz.